Merhaba, günaydın canlarım benim, günaydın. Günlerimiz aydın olsun inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi bizi soracak olursanız harika, bomba gibiyiz, çok iyiyiz. Mükü ile ilk günümüz sabah sabah yataktan kalkarsa. <laughs> Yataktan. Ay yat ablam, sana çayını demleyeceğim. Ne istiyorsun bakayım, ne yapayım sana kahvaltıda? <laughs>
Hmm, yatmak istiyorum.
Buraya yatmaya gelmedik ama üzgünüm.
Günaydın. <laughs>
Ay vallahi yerimiz harika, bakar mısın ya?
Ay. Güzel güzel.
Yumurtayı haşlayayım mı ya da mı şey yapayım?
Fark et ya da yaparız ya, fark etmez. Kalkarım şimdi.
Salamlı mı?
Kalkarım şimdi ben de yaparız bir şey.
<laughs>
Salamlı sosis bir şeyler yaparız.
Bak yakaladık onu yatakta. İyi hadi kalk kalk.
Kalkarım şimdi.
Yavaş yavaş kalk. Birden kalkma da yavaş yavaş kalk.
Yavaş yavaş mı? Dur.
He, ya.
Bir bacağım bacağım sallandırıyor.
<laughs> Şey bacağın ağrıyor ya.
Ay kalkarım.
Ay arkadaşlar size birazdan burayı hep beraber gezeceğiz de. Ama önce bir e, kahvaltımızı yapalım. Bayıldım. Dip dibe komşularımız da var. Harika bir yer. Şu kahvaltıyı bir hazırlayayım ben, şuraya masamıza bir koyayım. Şurası balkonumuz. Anam tavuklarımız da var. Evet. Şu şekilde. Bahçemiz, şey balkonumuz. Nasıl süper değil mi? Sen gel de burayı bir gör Mükü. Bahçe harika. Neyse çayı bir demleyeyim ben de. Dur kahvaltıda görüşürüz.
Günaydın.
<laughs>
Kafam gözükmüyor.
Oh, ikisi bir arada yapmış.
Aynen aynen. Ayrı ayrı koymak için. Şöyle. Biz kahvaltımızı hazırlıyoruz.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı hazırlıyoruz. Sonra hep beraber bakalım bir gezeceğiz buraları. Nerede tereyağlı pişirelim bunu. <laughs>
Aynen. Şunu koyayım. Ay tasa.
Dediğin gibi hakikaten ya, yarın gideceğiz ya, tüh. Fazla bile getirdik. Biz diyelim ki bizim kapımızın anahtarını kilitleyelim, buraya ellemeyin, fişini çekmeyin. <laughs> Biz kimse, eşyalarımız dursun, biz gene geleceğiz.
Kimseye vermeyin, eşyalar dursun.
Evet ama evet harika, çok güzel bir yer.
Bir tane buraya ocak çakmağı lazım.
Efendim bulaşık deterjanı yok mu?
Yok ablam yok.
Ha.
Yok ondan şey yap ya, güzel yere kokutuyor.
Ha. Alsak mı diyecektim de.
Ne alacak?
Bulaşık deterjanı.
Ulan gidiyorsun ya yarın.
Başka?
Sana diyorum işte, söyle Filiz'e.
Yok yok.
Ya yeter yeter. Vallahi ben Zehra geleydi, ben seni otobüse bindir ben kalırdım.
İşte yapacak bir şey yok.
Yeminle kalırdım yani.
Hmm. Torun olmasın falan diyeceğim de. Acı yer misin? Dur şu acı.
Koy koy, aa ondan koy çıkar, o çok güzel. Çay kaşığı da koyalım. O çok fazla acı değil, az koydum ben onu.
Az mı acısı?
Hmm, çok koymadım. Çocuklar değil mi? Şey kapakları bulamadın değil mi ablam? Orada da yok mu? Tencere altında yok.
Kapatayım.
Oh.
Ne bak orada tuzluk olmuş. Tuzluğu doldurdum ben.
Ne varmış?
Tuzluk.
Aynen, neyse hadi. Biz bilmiyorum, açtım altını da. Bence şundan da şöyle az bir şey yanına koy.
Yanına mı koyayım?
Hı, daha iyi. Sen bilirsin, nasıl istiyorsan öyle yap.
Ayırması zor olur ama.
Tamam, ayrı koy.
Yendi yemedi, yenmedi.
Ayrı koy.
Aynen masaya götürüyor. Suratımız bile yıldızlı yıldızlı.
İki gün içi, ah iki gün içi yerleştik. Ne üzgünüm ne üzgünüm. <laughs>
Suratımız bile yıldızlı yıldızlı.
Yok.
<laughs> Aynen yıldızlı yıldızlı. Ay.
Bana diyor iki gün kalacağız diyerekten üç kalınca getirdiği tuza bak. Koca bir çanak bir tuz.
Ay ne bileyim ben, sen tuzlu yiyorsun ya. Ay ay ondan da yedin.
<laughs> Ay tuzu yiyorum diye.
Kalan kalır, kalmayan kalır. Ne yapayım?
Yok ya bırak şeylerin içine doldurup bırakırız, gene kullanırız canım.
Yok yok tuzlu yediğinden değil.
Bunda bir şey yok.
Aynen kalsın. Harika olmuş.
Gel çaylara bak.
Biberiyeleri kesmişler ya, ağacın altına altına atı vermişler insan.
He?
İşte fazla olunca biberiyeleri yememişler işte.
Ne o? E yani herhalde. Evet.
Al. Otursun şöyle. Ağacın altına altına atı kesmişler, atı vermişler.
Eh, eh. Neyse bir şey diyeceğim de demeyeyim, içimde kalsın.
Kalsın kalsın canım.
Boş ver, anladın sen onu.
Kalsın.
Anladın değil mi? <laughs>
Kalsın kalsın. Şurada şurada dursun.
Başladık gene gülmeye.
Yeter işte.
Bak kapa... <laughs> Ay, ay ne güzel kapatmışsın, inanmıyorum ya.
Kapattım sen koydun. <laughs> Uydurdum işte. Ne güzel oldu. Narımız da var, şehrimiz de var.
Ay inanmıyorum. Ay arkadaşlar kapaklarını bulamadık çaydanlıkların da.
Bakıyorum. <laughs>
Şimdi kapak bir şey bul dedim, bak kapattığına bak ya.
Olsun, güzel koydu o da.
<laughs> Ama olsun evet. <laughs> Hadi yürü. Pişirelim de dur.
Ekmek yapalım.
Evet masamız.
Bardaklar da büyük bardak yok. Şurada içeyim ya.
Bak büyük bardak yok.
Bunda sapı yok.
Kızım biz kahkaha kiki çok fazla gülüyoruz. Burada komşuları rahatsız ederiz. Yavaş gülelim.
Var mı komşu? Ay.
Var tabii canım. Aa, var.
Var mı komşu?
Var.
Komşu yanıyor zaten. Şöyle bir küçük bardakla içmekte.
E, o su bardağı var orada.
Yok. Onun bardak sapı yok.
İşte o ne? Aa, senden şey.
Onun sapı yok, bunun sapı yok.
He şimdi sen de.
Onun sapı yok, bunun sapı yok.
Evet şimdi başlayacağım ha. O yok. Oy.
Niye öylesin? Kaynıyor musun?
He? Şu et pişmiş mi diyeceğim. Ben burada şey gördüm ama masanın üstünde miydi o?
Ne? Altlık mı? Masa üstünde.
Hı hı.
Bir tane. Yaldızlı yaldızlı diyorum sana.
He he yaldızlı görüşürüz. Bak bak sus kız.
Boş ver. Yapışma.
Kız ne? Hayır şey.
Ha iyi, boş ver onun. Onun.
Bak karı. Bu ne mübeccel?
Benim değil.
Ben inanmıyorum.
Benim değil o.
Benim de değil o. <laughs> Kimin o?
Ciddi misin? Benim değil o. Vallahi benim değil. Şu şeyden altı var.
Üstünde adı yazmıyor. Gelsin abiye söyleyeceğim şimdi.
Ciddi misin sen? Vallahi ben
Vallahi manyak, ciddi misin diyor. İkimiz beraber aynı yatakta yattık Mükü.
o kadar ben o kadar götüme <laughs> ciddi o.
Deli misin sen? Yavaş <laughs> yavaş.
Kim kedi mi getirdiler? Kız çamaşırlar millet çamaşır. Anlamadım. Orada.
Evet,
Kız bizim orada ne iş var?
ya bizden önceki kiralayan.
O, o akşam yoktu ki.
Vardı, yastığın altında kalmış o.
Allah Allah. Ciddi misin?
Hiç mi görmedin?
Hiç görmedim ben. O benim kıçıma girmez ki.
Bir şşt, kız yavaş.
O benim değil. Allah Allah.
Hiç mi görmedin onu güzel teke yastığı?
Yok kedime de getirmiştir. Şimdi sana saçmalama.
Ya kedi ne getirecek ya? <laughs> Çok büyük.
Gaza gelmiştir. <laughs> Bilmiyorum ben değil. Yok.
Kız eller geçti. Akşam karanlıkta biz onu fark etmedik. Çata getirmişsin çatalı.
Getirdim getirdim. Yok onu.
Dursun. Gene arkasına koy.
Oh.
Atma.
Yok.
Hayır şöyle bir şey. Arkasını o şekilde gösterecektim.
Aa, tamam mı? Dursun arkaya koyar sonra.
E orada durdu mu şimdi o?
Dursun orada dursun. Bana olmaz o çocuk şeydi ya.
Ya tamam bari.
Ay yok. Dur. Bardağı mardağı ver. Geriye. Hiç fark etmedim akşam. Desene o desenler fark edecek.
Ay ben onu... He he karanlıkta nereye göreceğim?
Karanlıkta.
Hayır ben onu şey... Sen çoraplarını oraya çıkardım. O şekilde yastıkla.
Ha, çoraplarımı bile başucuma koymuşum ben. Düşün. Çoraplarımı telefonla üst üste koymuşum.
Kız yavaş millet biz vallahi biz buradan kovarlar. Bu sesi benim gülmemle onun yüksek konuşmasıyla bitti bizim işimiz burada.
Sen de sabah sabah erkenden kaldırma o zaman. Allah Allah.
Saate bir bak bakayım, on hayatım saat.
E daha da milleti ne düşünüyor o zaman?
Ne erkeni. E canım millet bazı insan yüksek sesle konuşma.
E daha ne o zaman?
Al sana bazlama getirdim, sus.
Tamam teşekkür ederim. Teşekkürler.
He, bir çay iç de kendine gelsin hadi.
Aynen. Bunu da ufak ufak bardak insan büyük bardak koyar.
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim. <laughs> Bitmez gari söylenmesi.
Anam bu da iki lokma da biter ki.
Bursa'da hep küçük, daha küçük diye buraya geldiğimde alıştım bakıyorum.
Vallahi billahi aynen.
Bursa'da bak şu bardaktan bile küçüktü.
Daha iyi küçük biliyorum.
Bana bunlar bile büyük gelirdi buraya geldiğimizde. E şimdi ne oldu?
İşte alışkanlık.
Hemen burası buralı mı oldun?
Onlar hep herhalde Antalyalı oldu. Kaç sene oldu. Aa inkar edemem Antalyalıyız.
<laughs> Bursalılar duyun.
Hmm. E Bursalıyız, Antalyalıyız.
Sokmayın bunu Bursa'ya.
Sağdan soldan. <laughs> Biri sağdan biri soldan.
Allah Allah. Nasıl kafama takıldı nasıl?
Hiç sormadım. Hiç akşam hiç fark etmedim. Ben bir de üstüne mi oturmuşum?
Karanlıkta. Hayır ya, o arkasındaydı. Ne? Ben orayı düzeltmek için arkadaydı o.
Hmm.
Düzeltmek için senin çorap dedim. Bu dedim herhalde şey yaptı çorabını. Neyse. Kahvaltımızı yapalım, şöyle dışarıya bir turlayalım. Ben derim şimdi Aziz abi gel bakalım Bora.
Hmm.
<laughs>
Ama gelin buraya, gerçekten güzel yer. Çok,
E, aynen.
çok beğendim.
Süper.
Sabah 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 turşu.
Sen bir ellesene, turşu gibi değil şu. Alsana ellesene demişim. Ha elle elle.
Elledim.
<laughs>
Parmak değdirdim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Serap ne kadar kalır bilmiyorum da.
Hmm.
Zehra Hanım'a söylerim. Perdeleri kıpırdadı komşuların. Yavaş konuşmak lazım.
Orada var mı?
Var var. Herkesin baktılar herhalde.
Hmm. Orada var, orada.
Söylerim, sen hafta sonları gelirsin. Ben buraya geldim. Belki de hiç belli olmaz. Bir ay bile kalırım.
Hı hı.
Vallahi kalırım. Hepsi yanımda, internetim de yanımda.
Öyle yer.
Sen hafta sonu atlar biner gelirsin. Sen kalamazsın çünkü. Serap'a söylerim. Bayıldım çünkü ben buraya çok.
Evet, çıkın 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 gelin. Ben buradayım. Çıkın çıkın gelin.
Aynen. Zaten Zehra Hanım ben dedi geldim kalıyormuş. Bu da seviyor.
Hmm.
Burası sevilmeyecek gibi yer değil ki ya.
Kafa dinlenme yer.
Evet.
Ben su alayım. Şişe mi?
Getir abla.
Şişe getir bana.
Bana da getir şişe.
Hmm. Burada ne var?
Ne o?
Tencerede.
Aa bir karıştır onu. Mübeccel onun içine bir bir çay bardağı kadar su koysana ablam.
Su mu?
He he. Orayı ben e, sen etin tadına bakmazsın da şimdi.
Çay bardağı geldi.
Pişmiş mi diye çıkardıydım.
Bitmiş.
Suyu koy kapat, ben kalkınca bakarım ona. Kıyamam. Kıyamam. Hadi vereyim sana ben. Al.
Kedi geldi de.
Açmış herhalde.
He?
Şunu diyorum açmış herhalde.
Horoza bak.
Su koydum da şey yapayım mı? Kapatayım mı altını?
Kapatma, ben biraz özleşsin, soslansın kendi kendine. Tencereye, tencereye.
Hı? Kedi.
Tencereye, tencereye.
Tavuk o be. Kedi. Ha, kedi de buradaymış.
Kediye ben şey verdim de salam.
Ondan.
Horoza diyorum zaten.
Ha, tencereye, tencereye.
Ben senin anlaşına, anlayışına.
Ha.
Ha.
Anladım şimdi. <laughs> İcatın geçti şimdi hadi.
Al, çıkma yukarıya sen. Hoppa.
Ne kadar temiz kedi ama.
Hmm. Bak bir tane daha geldi. Vererek mi iyi yapıyoruz, vermeyerek mi iyi yapıyoruz anlamıyorum ben.
Yavrusu herhalde.
Küçük mü o?
Hmm. Yavrusu.
Hmm, evet. Çok büyük doğramışsın ablam onları ya.
Ne o öyle? Nasıl yiyeceğim başka?
Hmm.
Hmm. Çatal gelecek ya böyle. Bu bile gelmiyor baksana.
Ya sen doğra bak nasıl geliyor. Dolanıp da spagetti gelmiyor mu çatala? Geliyor. Aynen o şekil.
Spagetti de büyük yavrucuğum.
Olmamışsın. Ben sana yapayım ondan da getireyim.
Ben fazla olmayı sevmiyorum. <laughs> Olmam. Olmadan yaparım.
Tövbe tövbe. Hakikaten şu peynir çok güzelmiş ha.
Hmm. Beyaz mı?
Hmm, alsana bunu. Hı hı. Aç doymayacağım sanırmış, tok acıkmayacağım sanırmış.
Sabahın köründe kalkmış da.
Yarın gideceğiz.
Bir kere başına haftaya bir daha geleceğiz biz. Evi kimseye <laughs> verme odayı.
Ya vallahi billahi. Şimdi nasıl gene gene Filiz'e. Filiz de seyredecek. Gene gene sana lülüm. Bir de diyordun hala bir günde benden olur izin. O günü bugün istiyoruz biz. O dediğim bir günü bugün istiyor.
Hmm. Bir daha gelişim bir daha istersin. <laughs> Bir daha geldim bir daha istersin.
İstemem bir daha. Vallahi hiç içimden gelmiyor. Yarın kalk toparlan. Yemin ediyorum hiç gelmiyor.
Kalırsın sen yavrucuğum kalmak istiyorsan.
Serap'a bir alo diyorum. Çabuk atla bin gel.
Hmm. Aynen kalsın.
Evet.
Kapattın mı?
Hı hı.
Tövbe tövbe.
Üstündeki de pek güzelmiş. Bir bak, şey yastık arkalarına bakma korkar oldum.
Ben nasıl fark etmemişim onu?
Şş, elimin ucunla dedim bakayım ne var. <laughs> Akşam karanlıkta nerede göreceksin ablam? Zaten anca yol şeyi, yol günü.
E, kıçıma da değmedi hiç.
Kızım yastık arkasında nerene değecek? Adama hasta.
Öyle gerçi dediğin gibi.
Görmezsin onu. Aynen o şekil gözükmüyordu.
Allah Allah.
Ben onu aldım yastığı şöyle hani düzelteyim oturacaksın ya.
Hmm.
Ucunu gördüm dedim bu çorapları burada bırakmış.
Allah Allah.
Aklıma önce o geldi. Sen nerede göreceksin kapalı?
Çocuk, çocuk çorabı be.
<laughs>
Ne bileyim o kadar küçük müymüş?
Şimdi konuşturma gibi. Bazlama gibi ol değil herhalde. <laughs>
Vallahi billahi. E benimki bazlama. Tövbe tövbe. Yap kahvaltını haydi. Gezmeye çıkacağız.
Nasıl benim kaşık turşusu?
Güzel güzel. Hmm. De, sen de iri yapmışsın bunu.
Ne? Diri mi?
Hadi.
Diri olacak o zaten.
İri. Biraz daha kıyman lazım şunu.
Hayır iyi ağza gelsin. Ha doğru olabilir bazen.
Hmm.
Aa olmadı ama. Ben sizi ay şu en küçük çok tatlı kız sonradan gelen gözlere bak.
Bunlara analı kızdı. Analı kızdı onlar da.
Olmadı hadi aşağıya. Olmaz öyle. Verdim ama. Oo, tavuk da geliyor.
Hmm. Ha bir tavuğumuz eksikti. Horoz yok mu?
Horoz geldi gitti.
Hmm.
Hmm. Gel, gel bunu al gel. Gel kuzum, gel anneciğim gel.
Yumurta çok yakın ya.
Neyi?
Yumurta.
Veririz kedilere ya. Ne olacak baksana onlar da. Ona bakacak olsan sen de bunları çok doğradın yavrum.
Hmm. Dediğim gibi dolaba koyuyoruz onları.
Hmm. Şimdi Aziz abiyle şeye Şerife Hanım'a bakalım.
Hmm.
Kahvaltıdan sonra ondan sonra şöyle bir etrafı çıkalım turlayalım. Akşam karanlıkta bile gelirken yıldız gördüm arkadaşlar. Antalya'da bizim ortanca ile yıldız çiçeği hiç görmedim. Ortancayı yetiştirmeye kalktık biz, olmadı zaten.
Ortancı olmaz. Antalya'da olmuyor.
Yıldız da olmuyor. Biliyor musun?
Hmm.
Yıldız da hiç görmedim.
Onu hiç denemedim de ortancı olmuyor.
Ama bak burada oluyor. Yıldız gördüm benim annemin Bursa'da. Mübeccel de bilir, Mükü de bilir.
Biliyorum.
Yıldız çiçekleri vardı. Aynısını ay şimdi o.
Ortancalar doluydu.
Aynen. Bu arada bazı arkadaşlar <clears throat> Mükü'yle yaptığımız e, şeyde canlı videoda geçenlerde e, yahut da e, çektiğimiz kahvaltıda o kadar dikkatlisiniz ki bayılıyorum sizin bu dikkatinize ama yanlış yorumlar arkadaşlar. E, Mükü'ye neden mübeccel dedin? O ne? <laughs> Gaz çıkarır gibi oldu şu şu.
Aynen döndü.
Aha. Dikkatimi çekti Faize abla, mübeccel dediniz de, diyerekten diye bana cevaplarda yazmıştınız.
Benim ismim o.
Ya ben Mükü diyorum ya sana, onlar öyle alıştı.
Hmm.
Hani sevdiğim için diyorum. Neden dedim biliyor musunuz? Bazı arkadaşlar da eski yorumlarda, videolarımızda mükü ne demek, mükü ne, niye mükü diyorsun? Bak o şekilde yorum yapıyorlar. Dedim hadi onda da dedim bir iki kere mübeccel diyeyim. Şimdi de mübeccel dedin, neden mübeccel diyorsun? E ne diyeceğim ben buna? Pis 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 pis. Ne diyeceğim?
Hayır. Mü. Kızaldım. Mü. İkisinin kısaltılmış bak. Mü.
Onun için özellikle bir iki kere öyle mübeccel diye seslendim. E, tabii ki mükü diyorum kısaltılmışı. E, ama bazıları da mükü ne ya, mükü ne? Hani niye mükü diyorsun diye soranlar var. O yavaş kız koyunlar indi suya şeyler <laughs> öyle oluyor.
Öyle mi oluyor?
Hayatım ondan dedim. O gene benim müküm, mübeccel değil. Ama sordukları için ismini söyledim. Anam vallahi siz de onu diyoruz olmuyor, bunu diyoruz olmuyor. Vallahi sapıttım kaldım. Ye yavrum ye.
Bir dakika sesleneceksin. Mü. Mü aşağı, mü yukarı.
Bak neymiş? Müyü aşağı, müyü yukarı.
Aynen.
Bak taşın üstüne ne güzel yer yaptırmışlar klimanın yatağını, görüyor musun?
Hmm. Sadece klima koymak için taş dökmüşler.
Evet. Çok itinalı, özenli yapmışlar ablam.
Aynen.
Altını görüyor musun? Bak temel olan yerlere demirden yukarıya kaldırmışlar.
Hmm.
Vallahi helal olsun.
Su değmesin diye.
Helal olsun. E zaten olmaz mı? Tübet şey yapar ki zaten üstünde olsa. Taştan bile temel atsan gene ister istemez e, sahil burası nemden gene olur. Çok güzel yapmışlar bunu.
Olur.
Bayıldım yani.
Güzel yapmışlar.
Çardak şurası, evet aynen.
Aynen.
İşte Gül'ün oradaki gibi, Gül'ün orada.
İki çardak, iki tane çardak var ama orada.
Tamam olabilir. Gül'ün oradaki çardaklar gibi işte. Yalnız o biraz alçak.
Hayır, demir.
Canım bu demir doğru diyorsun. Onunki aynı bu şekil.
Bu demirden yapmış.
Bak ya.
Demirden yapmış.
<laughs> Benimki böyle tahtadan da.
Hmm.
Evet.
Adam kendine has yapmış oraya.
Köşk. Evet.
Misafirlerini de yan tarafa yapmış. İki çeyrek var orada. Yetişiyorum iki tane bir de ayrık.
Benim önümde şey portakal ağacı var. Portakal mı limon mu ondan göremiyorum.
Ha. Aynı şey ne diyorlar of diyemedim ya. Nar narenci ne hangi narenci? İki tane var orada.
Ha, yan yana.
Yan yana. İki tane var.
Doğru bak. Aa, fişini mişini çekmiş vallahi.
Perde de yapmış ortaya. <laughs> Misafirlerine ayrı.
Özel.
Güzel. Aynen.
Özel ve güzel.
Vallahi ben bu sabah hiç canım istemiyor yemek de.
Ha iyi ki yeme.
Zorla zoraki.
İyi.
<laughs>
Aba kız yedin ya bazlamayı. Al pis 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 pis.
Ha, öteki de uçtu.
Aynen o aşağı attım insin diye ya. İyi ki canı istemiyormuş. Bak tavuk da. <laughs> Leoparlı tavuk.
Tavuk. Sen keserim.
<laughs> Leoparlı.
Tavuk. Akşam yemeği yaparım.
Ana ocağa bakacaktım. İyi ki dedin ya. Üf, su koydurdum sana. Yakacağım da ya.
Ben unuttum gitti onu. Hmm, horoz da geldi. İki tavuk bir horoz oldu. Sen atar mısın? Sen atar mısın?
Ne oldu?
İki tavuk bir horoz. Ah. Vallahi horoz kaptı. Tavukları bile vermiyor.
Aa, ana horoz bizim tay...
Hmm. T'ye benziyor. <laughs> Bak üç tavuk bir horoz.
Siz de mi istiyorsunuz? E veririz. Ne oluyor? Vallahi yemiyorsan ver kızım.
Kime?
Şeylere...
Veririz canım. Ben bir doyayım. Doydum gerçi de.
Be, be, <laughs> hala.
Ben bir doyayım da.
Ben doydum zaten de.
Ben de doydum.
Ver. Ay çok bile yedim.
Gitmiyor, niye gitmiyorsun? Niye iştahım yoksa bu sabah?
İyi ki yok.
Aa, yok, yiyor.
Yedi yedi. Aa, vallahi vermiyor. Kediler bile korktu ha.
Aa, horoz, aynen horoz kovalıyor hepsini.
Bak.
Aa, gıdı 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 seni.
Hmm. Aa.
Ay.
Ne ayıp.
Ama işte biberi güzel olmuş. Fazla acı değil.
Ne? İşte özellikle yapmadım. Birazcık acı oluyor da şey İsmail'e falan Feyza gerçi seviyor da.
Hmm. Aynen. Güzel olmuş. Eline sağlık.
Bu kaşık turşusu çok güzel oluyor. Yapalım sana da.
Var. Elif'e yaptırdım.
Bunu. Hmm.
Bitti bile benim. Emine sağ olsun.
Ama bu güzel yeniyor. Kahvaltıda bile yani yiyebiliyorsun.
Hmm. Aynen güzel. Fazla acısı yok sende.
Hmm.
Vallahi yukarı bakıyor. Horozu görmedik.
Ana!
Kafayı kaldırdı böyle. Bir böyle yaptı, bir böyle bu tarafa.
Vallahi sallandırırım bak onu sana şimdi. Ha! <laughs> Ona göre. Bir yerinde yok. <laughs> Ay tövbe tövbe ben gireyim. Ay kusura bakmayın. Bardak bulamadım diye <laughs> buldum da içeceğim.
İç iç, o şişe senin, bu şişe benim yani.
Şişeyle içeceğim aynen.
İç ablam iç. Bak şimdi akşam çekilemedik. Şimdi çekilebiliriz fotoğraf. Alayım ben şimdi şeyi.
Güllerin içinden canım.
Az solistimiz.
Fotolar fotolar geliyor. <laughs>
Neyse alalım da gelelim hadi.
Aynen.
Evet, kahvaltımızı yaptık. Şimdi ne yapacağız kız?
Resim.
<laughs>
<laughs> Aklıma geldi, ondan telefon arıyorum ben. <laughs> Resim çekileceğim.
Resim çekileceğiz de dışarısını bir tur edelim.
Bir, bir gezelim aynen.
Gene çekiliriz de.
Bir turlayalım da hem turlarız hem resim çekiliriz.
Hı hı, aynen. Oh, yap bakayım.
Bozar mıyım?
Bir pozlar ver. Oh, lo. <laughs> Biz e, şimdi ne yapıyoruz?
Şey yapayım da ben. Ay, ay güzel oldu.
Hep beraber biz kahvaltımızı yaptık. Harika bir kahvaltıydı. Hele e, balkonumuz süperdi. Şimdilik bize müsaade ama yine hep beraberiz.
Şimdi turlamaya çıkıyoruz.
Hepinize kokulu kokulu öpüyoruz. Ne diyoruz?
Aynen.
Kaçalım şimdi. Birazcık işlerimiz var. Bazı şeyleri toparlayacağız. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın.